Yaşam alanlarımızı ve geleceğimizi ciddi tehditlerle karşı karşıya. Su kaynaklarımız, bereketli topraklarımız hızla azalıyor.
Ee, ikinci oturumumuz, ilk oturumda Sayın Aykut Yeğen'i e, zaten o dünya gündemiyle, Dünya Ekonomik Forumu'nun yayınları dünya gündeminde oldu.
Hepimizin sorumluluğu var. Giderilmesi için de aynı sorumluluğu almak zorundayız.
Hayatın her yerinde hayatımızda artık ayrılmaz bir parça olması gerekiyor. Yiyeceğimiz yemekten
Essential pillars: environmental protection, social development, and economic growth. Sustainability is concerned with assuming that nature
Zaten o dünya gündemiyle, Dünya Ekonomik Forumu'nun yayınları
Değişiminden değil, temel olarak anlayış ve paradigmik hepimizin sorumluluğu var. Giderilmesi için de aynı sorumluluğu
Olan Manisa ilimizde iklim değişikliğinin en fazla hissedileceği Akdeniz Havzası'nda bulunması, bulunması dolayısıyla.
adım aynı zamanda suyumuzun ve havamızın temizlenmesini sağlayacak. Hayatlar kurtaracak. Geldiğimiz noktada bir tercih değil, artık bu bir zorunluluktan ibarettir. Saygıdeğer konuklar, otuz bir Mart yerel seçimlerinde Manisa'mızda ve Türkiye'nin birçok büyük şehrinde önemli değişimler yaşandı. Büyük umutlar yeşerdi. Burada sadece başkan ve yönetim değişiminden değil, temel olarak anlayış ve paradigmik değişimlerden söz ediyorum. Paradigma değişiminin özünü kente bakış, doğaya ve ekolojik yaşama yaklaşım olarak belirtmek istiyorum. Kamu yöneticileri ve kent planlamacıları olarak bizler öncelikle iklim adaletini sağlamak zorundayız. Doğaya saygılı bir yönetim ve yaşam temeli almalıyız. Mevcut hatalar yerelden başlayarak düzeltmemiz gerekiyor. Karşı karşıya olduğumuz felaketlerin iklim krizini düşünerek projeler yapılmalı, kentlerimizi her türlü afete dirençli kılmalıyız. Evrensel hedef olarak iki bin otuza kadar emisyonların büyük bir bölümünü azaltmak, iki bin elli karbon nötr ve sıfır emisyon için acil adımlar atmak, temiz enerjiye geçmek mecburiyetindeyiz. Çünkü biliyoruz ki bunları yapmadığımızda içecek suyumuz, solayacak havamız, karnımızı doyuracak topraklarımız kalmayacak. Zaten yöneteceğimiz bir şehirde, bir ülkede maalesef olmayacak. Bugün başlayan Yeni Manisa Zirvesi, Manisa'mız için bir milat olacak. Bu zirveden çıkacak sonuçlar kent yönetiminde bize rehberlik edecek. Aktif yurttaşlık, katılımcı yönetim, paydaş önerileriyle Manisa'mız su tüketiminde enerji kullanımına, iklim değişimine uyumdan akıllı şehirlere, kamuda enerji tasarrufundan kentimizin enerji verimliliğine kadar birçok konuda önemli adımlar atacak.
Üç gün sürecek zirveye katılımlarınızdan dolayı siz değerli katılımcılara, emek ve destek veren kişilere, kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. Daha temiz yaşanılabilir doğa ile uyumlu bir Manisa'yı ve ülkeyi hep birlikte inşa edeceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
E, iklim değişikliği mücadeledeki rolü nedir? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. E, kısaca kendimi tanıtayım. E, Hasan Sarptaş, çevre mühendisiyim. E, Ege Üniversitesi Güneş Enerjisi Enstitüsü'nde e, öğretim üyesiyim. E, çevre yönetimi, atık yönetimi, atıktan enerji, e, sürdürülebilir enerji konularında çalışıyorum.
İstemiyor. İlk etapta belki yüklü bir maliyete sahip olsa da ondan sonraki işletilebilirliği konusunda herhangi
Hepimizin sorumluluğu var. Giderilmesi için de aynı sorumluluğu almak zorundayız.
özellikle dönüşümü için güneş enerjisi, ondan sonra da imalat alanında kullanıldığı, fabrika ortamında kullandıkları makinenin enerji verimliliği konusunda çok ciddi yatırımlar görüyoruz. Dünya Bankası'nın son açmış, yani KOSGEB aracılığıyla vermiş olduğu desteklerde bu su yönetimi konusunda da belli taahhütlerin yer aldığını ben gördüm.
That investing in the climate solutions that we'll need in the green net zero economy is a critical part of achieving that pathway. We also
E tabii ki de her yerde bir regülasyon geliyor. Her riskli bir bölge. Bütün bu Menderes Havzası, İzmir, Manisa. E tabii ki de her yerde bir regülasyon geliyor. Her gün dünyanın tamamında bununla ilgili bir de değişim var. E, baktığınızda yatırımcılar da sürdürülebilir olan şeye paralarını yatırmak istiyorlar. O yüzden yatırım da artıyor. Yani sürdürülebilir konusunda bugün aklınızda bir fikir varsa eğer sürdürülebilir bir şey yapacağım dediğinizde yatırımcı diyor ki evet ben buna para veririm. Çünkü yatırımcı da iki bin otuz sonrası için yaşanabilir bir dünyada veya yaşanabilir bir ekonomide neye karşılaşacağını bildiği adına sürdürülebilirliğe yatırım yapmak istiyor.